Merhaba. İkinci yayınladığım bölümde ayın neden hep bize aynı yüzeyin dönük olduğunu bahsetmiştik. Yani biz ayımızın hep bir yüzeyini görüyoruz. Maryalı olan tarafı. Ayın arkası aslında böyle. Yani çok az maryalı. Hatta 1959'da Rusya uzaya gidip ayın arka yüzeyin fotoğraflarını çekene kadar hiçbir fikrimiz yoktu ayın arka yüzeyi hakkında. Bu 1959'daki Rusya'nın başarısı aslında Rusya ve Amerika arasındaki uzay yarışında çok büyük bir adımdı. Uzay yarışı Soğuk Savaşı dönemindeki iki ana rakibin, yani Rusya ve Amerika'nın arasında geçen resmi olmayan kim önce uzayı keşfedecek ve kim önce uzaya bir şeyler fırlatacağının yarışıydı. Rusya 1957'de Sputnik 1 adlı uydusunu başarıyla dünyadan çıkartmayı başardı. Bu dünyanın ve insanoğlunun ilk uzaya çıkardığı uyduydu. Yarış da böyle başladı. Bu olaydan sonra Amerika durumu birazcık abarttı. 1958'de Top Secret dediğimiz çok gizli bir proje üstüne çalışmaya başladı. Ayı bir nükleer bombayla bombalamak. Proje A-119. Evet, yanlış duymadınız. Amerika gerçekten de Ay'ı nükleer bir bombayla bombalamak istedi. Ama gerçek şu ki bizim nükleer bombalarımız Ay'a hiçbir şey yapamazdı. Çok mikroskopik olurdu. Ay'ı gerçekten patlatmak veya oynatmak isteseniz 10 milyar ve 10 trilyon megatonluk bir bomba üretmeniz gerekir. Bunu daha iyi anlamanız için Hiroşima'daki atomik bombalar 13 ve 17 kiloton çapındaydı. Ve 1000 kiloton 1 megaton ediyor. Dünyada faaliyete geçen en büyük nükleer bomba Tsar bombasıydı. Bu da Rusya'nın yaptığı 50 megatonluk bir bombaydı. Neden Ay'ı nükleer bir bombayla bombalarsın? Amerika'nın açıklaması vatandaşının ve askerinin moralini yükseltmekti. Ama asıl neden Sputnik 1'den sonra korkmaları. Rusya eğer bir uydu fırlatabiliyorsa uzaya, onların üstüne de rahatlıkla bir bomba fırlatabilir veya yönlendirebilir ve onlar da buna karşılık veremeyebilir. Bir de bu uzay yarışında bir adım öne geçmekti Rusya'dan. Bu bombanın aydaki planlanan düşüş yeri Terminator bölgesiydi. Yani Türkçe'de aydınlanma çemberi. Bu tam güneş ışığının bittiği ve karanlığın başladığı çizgi. Eğer gerçekten de burada bir bomba düşürülseydi Ay'a bir şey olmayacaktı. Sadece tozlar uçuşacaktı ayın üstünde ve güneşten ışık yansıyıp biz o tozları görebilecektik. Yani bir bakıma Amerika hava atacaktı ve Toz atacaktı. Ve aslında çok büyük de bir riski vardı. Eğer ayı ıskalasaydı bu nükleer bomba, ayın yer çekimi yüzünden etrafından dolup dünyaya geri gelecekti. Ve rastgele dünyanın bir bölgesine vuracaktı. Artık kim şanssızsa. Ve bu riskler yüzünden ve ıskalamasa bile insanların ve toplumun vereceği negatif tepkileri göz önünde bulundurarak iptal edildi 1959'da bu bütün olay. Ve ondan sonra 1961'de bu uzay yarışında Rusya yine darbeyi vurdu Amerika'ya. 1961'de ilk uzaya çıkan adamı uzaya çıkararak Yuri Gagarin. Şimdi daha iyi anlayabiliriz Ay neden bizden uzaklaşıyor her yıl. Onu bombalamak istedik. Birisi beni de bombalamak istese ben de ondan uzaklaşırdım. Ay bizden her yıl yaklaşık 3.82 santimetre uzaklaşıyor. Bu oran bir insan tırnağının büyüme oranıyla aynı. Yani tırnağınızı kestiyseniz ve ne kadar büyüdüyse o son kesmenizden beri ay da bizden yaklaşık o kadar uzaklaşmış. Ama ayın bizden uzaklaşma sebebi küs olması değil. Gel git yüzünden. Ay bizi çekiyor, biz de ayı. Ay bizi çekerken bütün denizlerimiz ona doğru çekiliyor. Ama bizim dünyamızda döndüğü için bu bir gel git çıkıntısı yaratıyor. Bu çıkıntı da Ay'a geri ufak da olsa bir enerji veriyor. Ve bu enerji Ay'ın yörüngesini hafif de olsa büyütüyor. Ve bunun yüzünden Ay bizden uzaklaşıyor. Ama küsüp de uzaklaşsa onu da anlarım. Ne de olsa bombalamaya çalıştık zavallı ayımızı. Seyrettiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir dahaki sefere kadar bilimle kalın, hoşça kalın.